kendi kazdığı kuyuya kendi düşüyor. Arkadaşlarımız karşınızda. Hayvan Rüstem, üzgün görünüyorsun. Ben üzülmeyin de kim üzülsün? Ne oldu? Anlat bakalım, merak ettim. Nedir seni bu kadar da? Tüm paramı verip bir at almıştım. Hı? Ne oldu? At öldü mü yoksa? Dün gece ağrımı hırsız patımı çalmış. Çok üzüldüm vallahi. İnşallah. Tek bulabileceğini sanmıyorum ama neyse hayırlısı ne diyelim. Hadi görüşürüz benim acele işim var gitmem lazım. Yani. Görüşürüz, görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bilemedin. Pardon, pardon. Ben sakin. Evet, evet, sakin. Sen ayrıca bir yalancı değil, beceri... Ay, hırsız değil, beceriksiz bir yalancısın. Niye? Çünkü bu atın iki gözünde sapasalan. Var atımı. <laughs>